Yeni bir dövme silme işlemi arkadaşlar. Uzman olmak için dövmeyi sildiriyor. Antep'ten gelen müşterimiz. Dur, buram biraz acıyacak. Bekle. Çoğu gölge ağırlıklı da kimi hatları derinli. Burada bir etki olayı yok makinenin. Boş. O yüzden deriyi yakma olayı yok. Ama gidip 10 günde bir seansa gelirseniz her yerde boşa gider paranız, hem de deriniz zarar görür. Buran acır biraz. Kaç senelikti bu?
Bunu 16 yaşındayken falan yaptırmıştım.
Bu. Bekle. Bura biraz daha derinde. İyi, bayağı eski ya. Eski olması senin için daha iyi. Daha çabuk silinir.